Aa, karşıda çok güzel bir şey var Hakan, gel. Burada arkandayım, arkanda, arkandayım.
O parlaklı yer. Usta sen ha.
Bak.
<laughs> Öyle bir yol yok.
Karşıya bak. Bunlar ne be yerdekiler?
Bunun üstüne böyle zıpla zıpla da bak birazdan nasıl gelek. Zıpla zıpla. Aynen. Hatta kır da.
Fış, fış,
Daha da sinirlensin.
Bir şey söyleyeyim mi?
su, su.
Başka bir yaratık geldi.
Fış fış kayıkçı. Ne çin? Çok görecek aşağısını baksana.
Aşağıya bak. Bu neresiymiş?
Oğlum siz aşağı...
Yeter.
Oo.
Ananı.
Aha.
Hayır hayır. Hayır.
Bir kasayı açtın diye oldu ha bunlar.
Allah.
Ne oldu?
Ne oluyor?
Ee, öldük.
Hiçbir fikrim yok.
Her yer karardı.
Bir şey yok.
Bir şok bir şok bir şok.
Bir şey yok.
Canlan şey aktive ettik burayı.
Bir şok bir şok.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Burayı aktive ettik.
Aktive ettik de. Lütfen yavaş yürüyün. Bu şeyin üstünde bak bu kördür.
Tamam.
Ama şeydir. E, hisseder, duyar. Onun için shift'le gitmeniz lazım. Galiba canlandı.
Mekten vazgeç.
Bu benim hatam. Ananı.
Aha.
Gönül. Gönül. <laughs> Bir şey yap.
Abi
Anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan?
korkunç oynamamıza gerek yok zaten burası korkunç.
Kış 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 cinler kış kış.
Bilmiyorum, hiç oynamadım buna karşı. Nereden gelir, ne yapar, ne eder.
Yallah cinler yallah.
Gelirse ölecek, onu biliyorum. Set bile yok. Allah'ım fucking. Bende kalkan bile yok. Şimdi bu işi çözüyorum.
Attım.
Bir daha at.
Attım.
Teşekkürleri birazdan alırım.
At bir daha.
Şunu mu kırsam acaba?
Bekle geliyorum. Bekle bekle bekle.
Hata yaptım, hata yaptım. Hata yaptım, çok korku. Yanlışı kırdım, yanlışı kırdım. Bir daha kör olacak. Kör olacağız. Allah! Geliyor. Geliyor.
Neyi kırdım be?
Kardeşim bu ne?
Bilmiyorum, korkuyorum.
Bu ne?
Abi git git. Nerede, nerede?
Oo canavar canavar gelir.
Neredesiniz?
Nerede? Bu niye bu kadar korkunç?
Koklayarak bulmaya çalışır. Koklayarak bulmaya çalışır.
Görünmez.
Dur dur aha buradadır ben görürüm kendini.
Lavların oraya gel, lavın oraya gel.
Sen nasıl görün?
Abin bizden önde, hepimiz aynı yerdeyiz.
Ve buna girişelim mi?
Abi imkanı yok enemy.
Hayır tabii ki de.
Tabii ki. Niye gelsin gelsin.
Ölmememiz lazım. Hakan'ın ölmemesi lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şey sesli yürüdüğümüz anda duyar.
Bak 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 bak.
Sessiz yürüyün. Shift'i bırakma. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Peki peki ben böyle yapsam. <gasps> Geliyor, gördü galiba. Gördü gördü.
Yürüyüşe bak Allah'ım.
Biz göremiyoruz ki.
Görürüm.
No, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Karşıda.
Ben göremiyorum.
Niye?
Bir dakika hazır buradayken taşlarını güzel taşları var.
Evet, ben de ruh feneri aldım.
Abi neredesiniz? Ne hiçbir şey göremiyorum. Alo. Ha.
Hakan biz seni gör.
Abi vurma. Yerimizi gösterin.
Gelsin. Adamsa gelsin.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
O, o geliyor zaten.
Adamsa gelsin bir dakika sonra. Gör. Bence şey yapalım. Kasayı alalım.
Dağılalım.
Depardan kaçalım. Başka olmayacak. O koşar.
Bana mı gelir?
Nerede şu an mesela?
Karşı yanımda.
Size gelir.
Sağ ol Cem.
<gasps> Kör oldum.
Yanında mı? Ne taraf?
Bilmiyorum.
Geldi.
Görmüyorum şu an, kör oldum.
Geldi.
Görmüyorum.
Aman Allah'ım rushladı üzerinize.
Ay!
Basarık çünkü. Gönül al. Gönül al.
Aman Allah'ım kör üzerine kör oldum.
Galiba öldüm ya.
Ben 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 gittim ya. Arkamdan koşturur, çok ses var.
Aa! Neredesin Gönül?
Lava attı. Aa, mezarda. Bu saatten
Eee,
Gece gündüz bu şehirde. Bir şey yok, bir şey yok.
kaybedecek hiçbir şeyim olmaz.
O on bir elmas. Tamam bak sana söylüyorum bak.
Hani
Bu boyutta dümdüz koş.
Hı.
Sağında bir tane sandık göreceksin. O sandıktan al itemleri. Sonra artık ben seni bulacağım.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Kesin bulur diyen var. Hay. Ne yaptınız?
Koş dedin, koştum işte.
Usta sen, sen, sen yemsin. Yem inşallah beni bulmaz. Çok yakından gelir sesi.
İndiğimiz zaman.
Orada sağ tarafta benim ilk kırdığım yerde şu şeyi getirdim. Benim hatam dedim. Orada chest var.
A!
Ha,
Çok
Anladım neresi.
gördüm.
Benim altım galiba.
ses çıkarıyorum be hacı ya.
Bak benim
Gel Allah. Ne oldu?
Ya ben şeye üzüldüm.
Usta görmüyorum hiçbir şey görmüyorum. Ne oldu? Meşalem de yok. Çok yakından geliyor sesi. Çok gerildim ya.
Aşko sen ne aldın?
Vallahi Allah ne verdiyse.
Ne oluyor lan? Öldüm mü?
Senin koştuğun yerlerden dolayı alert verdi sol tarafa, o yaratık orada doğacak.
Nerede öldüm ya?
Öldün mü?
One tap yedim. İtemlerimi bırak.
Ay.
Bu ne? Bu kim lan? Aa, buradaymış.
Usta ne yapan ya? Ben hiç arkama bakmadan yürürüm.
Usta. Usta öldüm galiba. Vurma.
Ölme ölme.
Vururum.
Neredesin ki?
Vurma. Vururum. Vurma vururum. Aynı yerdeyim, seni lava atmaya çalıştığım yer. Ya atmaya. Aa.
Ha, atmaya çalıştın yani. Aa.
Usta aç.
Aman.
Usta. Bu kim lan? Aa, buradaymış.
Usta ne yapan ya? Ben hiç arkama bakmadan yürürüm.
Usta. Usta öldüm galiba. Vurma.
Ölme ölme.
Vururum.
Neredesin ki?
Vurma vururum. Aynı yerdeyim, seni lava atmaya çalıştığım yer. Ya atmaya. Aa.
Ha, atmaya çalıştın yani. Aa.
Usta aç.
Aman.
Usta.
Açıklıyorum. Günahın günahın boynuma, boynum günahına. Hepsi bana.
Boynun altında kalsın. Nereye, nereye düştün be gene çatır çutur ses çıkarıyor.
Sonra hepsi bana. Vallahi düştüm usta. Görmüyorum ki korkudan. Sadece
Neden sen ne yapar? Gittin oturun.
Yo, ben topladım vallahi elmas.
geldi tüm aklımdakiler.
Bir şeyler buldum yani elmas şey.
Vurma vururum. Abi biz de mi oynasak? Yani bak gerçekten güneş gözlüğüyle bunları yapmak benim için imkansız. Artık karartmasan mı? Ne oluyor lan?
Panik yedi hiçbir şey yapmaz aslında ha.
Demir kazması var mı? Olan var mı yanında?
Yok almadım ben.
Hacı demir kırarım. Niye şov yapan ya? Hayatı inşallah.
Benim var.
Sana gelir, tekledi seni. Çıldırdı, arkada çıldırdı.
Ben değilim. Gibi Aragorn gibi çekeceğim.
Selamun aleyküm.
Ben gene öldüm.
Biz bakışıyoruz.
Ya git buradan, git artık.
Bu arada
Hala buradasın ya.
Ya git, bir şey yapmadım ya.
İnanamıyorum sana ya.
Orada doğdum, ne yapayım? Ya doğmayayım mı?
Ah be abi. Biz burada iletişimdeyiz bu arada.
<laughs>